Arkadaşlar herkese Bilenium kanalından selamlar. Biliyorsunuz birçok video yapıyoruz, analiz yapıyoruz. Hem abone oluyorsunuz hem üye oluyorsunuz. Üye olmanız sizlere videolara hızlı erişim imkanı sağlıyor ve sağlayacak. Birçok ayrıcalık da yapacağız üye olan arkadaşlara. Gerekirse haftanın belirli günlerinde ve hafta sonlarında Zoom konferansları veya genel bir sohbet havasında geçen hem tanışma imkanı sağlayacağız üye arkadaşlara hem de genel bir fikir teatrisinde bulunacağız. Bu sebepten dolayı üye olmanız bence ciddi anlamda önemli. Hem bizlere küçük bir katkı sağlayacaksınız yaptığımız emekler karşılığında hem de videolarımıza hızlı erişimler ve daha birçok avantaj yakalayacaksınız. Kendinizi diğer insanlardan bir adım öne çıkaracaksınız diyeyim. Şimdi hızlıca analizimize geçelim. Emlak Konut hissesini analiz edeceğiz. Önümüzdeki grafik arkadaşlar dolar bazlı haftalık grafik. Bakın şimdi dolar bazlı haftalık grafiğe baktığımızda hisse piyasaya ilk arz edildiğinde yaklaşık 2 dolarlardaymış. Şu anki geldiği noktaya bakın arkadaşlar. 0,20 dolarlarda. Yani aslında hissede oluşabilecek potansiyeller hisseyi 2 dolarlar mertebesine götürecekse ve bu Kanal İstanbul'daki tüm süreçlerle uzun vadede bakın yaklaşık 3 veya 5 senelik periyottan bahsediyorum. Kısa bir periyottan bahsetmiyorum. Hissenin hedefi öncelikle kısa vadede, kısa vade dediğim yine 1 veya 2 yıl, onu belirtelim. Yaklaşık 0,80 dolarlar ve sonrasında da 2 dolarlar mertebesi olabilir. Yaklaşık 5 senelik periyotta. Bu uzun bir bakış açısı sağlıyor bize. Şimdi eğer hisse bu noktalardaysa ve dikkat ederseniz bu noktayı şöyle özetleyebiliriz. Bakın dolar bazlı bakmak bazen önemli. Şurayı büyüttüm yaptığı hareketlere göre. Şu an 0,24 dolarlardan işlem geçiyor ve bu bölgelerde tutunabilirse hisse kendisini şu seviyelere şöyle göstereyim. Şu seviyeye doğru bir atma şansına sahip olabilir. Ki bu da yaklaşık 0,41, 0,42 dolarlar yapıyor. Bakın 0,42 dolar ne demek? Hesaplayalım.
0,42 çarpı 8 20 desek hadi. 3,45'ler yapıyor. Yani şöyle bir hareketi gerçekleştirebilirse Haziran sonuna doğru ki çizdiğim grafiğe göre yaklaşık Haziran sonu veya Temmuz ortası diyelim 3,5 TL'ler seviyesine doğru bir hareket görebiliriz. Tabii piyasalar buna izin verirse, kendi dinamiklerine yakalarsa ki bence ederinin çok altında bir değerleme ile işlem gördüğünü net olarak söyleyebilirim ki yaklaşık 2-3 yıllık periyottaki fiyat hareketleri de bunu ciddi anlamda gösteriyor. Fiyat olduğu kadar diplerde. Bu diplerden çıkış için öncelikle şu yapıyı kesinlikle geçmesi lazım. Onu belirtelim. Şu bölge. Eğer şu bölgedeki hareketi bir çanak oluşumuyla tamamlayabilirse ki 0.80'lere kadar gelebilir. 0.80'ler dediğimiz noktalar da yaklaşık 6,5 TL'li fiyat hareketlerini doğurur hisse için. Yine bu uzun vadede 1 veya 2 yıllık süreçte gerçekleşebilecek şeyler olabilir. Ama şu an için durduğu noktadan daha aşağı giderse hisse kendisini 0.17 dolarlara kadar bir geri çekilme marjı gösterebilir ki 0.17 dolar dediğimiz şey bakın 0.17 çarpı 8.30 desem buna yaklaşık 1.41'ler 1.42'ler seviyesi yapıyor. Bakın arkadaşlar dolar bazlı baktığımızda şu dip kabaca. Bu yüzden bence çok önemli şu an durduğu noktalar. Bu durduğu noktalardan daha aşağıya kesinlikle kaymaması lazım. Onu ekstra belirteyim arkadaşlar. Şimdi günlük grafiklere bakalım. Şimdi günlük grafiklerde şunu Türk lirası grafiğine çevirelim ve bakalım. Şimdi eğer bu noktalar bizim için dip noktalarsa az önce bahsettik dolar bazlı. O zaman bizim öncelikle bu noktalardan toparlanmamız ve daha önce olduğu gibi şu seviyelerde yaptığı hareketler gibi bakın hızlı hareketlerle kendisini şu bölgeye kadar kesinlikle atması lazım ki az önce <clears throat> o noktaların neler olabileceğini dolar bazlı da vurgulamıştım. Bu bence çok önemli ki şu bölge kabaca bizim için ciddi anlamda kritik ve önemli. Hisse 2.88, 2.90 üzerine yerleşebilirse, bakın yerleşebilirse ve orada kalabilirse hissenin momentum ve fiyatları kendisini 3.40 seviyesine kadar atabilme opsiyonu kesinlikle gösterecektir. Aksi takdirde tekrar bu noktalardan aşağı yönlü bir hareket görme şansımız olabilir ki dikkat ederseniz zikzaklı yapıda ciddi anlamda zikzak çizerek hisse gidiyor. Bu sebepten ki benim için 1.80'ler civarı yaklaşık olarak 1.83'ler, yani 1.85 ile 1.80 arasındaki bölgenin kesinlikle aşağı yönlü kırılmıyor olması şart arkadaşlar. Şimdi hareketli ortalamalara bakalım hissede. Evet. Şimdi hareketli ortalamaların kümülüne bakarsak bakın arkadaşlar. Tüm hareketli ortalamaların altında şu an hisse. 20 günlük, 25 günlük, 30 günlük, 35, 40, 45, 50, 55. Şimdi bunları azaltacağım. 55'i de 100 yapacağım. Bakalım. Evet. 100 günlüğün de altında. Bakın. Şunu 200 günlük yapacağım. 20 günlüğü. Şu an çalışmadı bakalım. Evet. 200 günlük ortalamanın bile altında bakın. O zaman hisse öncelikle sarı olan 200 günlük ortalama üstüne kesinlikle atması lazım. Ki bu seviye yaklaşık 2.07 seviyesi. 2.07 seviyesi üzerinde net kapanışlar kesinlikle görmemiz lazım. Bu birkaç günlük periyotta. 2.07 üzerine kendisini atamıyorsa, bu Kanal İstanbul haberleriyle bile üzerine atamıyorsa bence ciddi problem vardır demektir. Ama 2.07 üzerinde fiyatlamalar, konumlanmalar başlarsa ilk hedefinin 2.20'ler seviyesi olan 100 günlük hareketli ortalama olacağını düşünüyorum. Aksi takdirde hisse fiyatı az önce de bahsettiğim 1.84, 1.85'lere tekrar gelir ve buradan aşağı baskılama olursa 1.45'lere, 1.50'lere kadar süren sert bir satış hareketi karşılaşabiliriz. Bunu da belirtmek isterim. Emlak Konut hissesi özelinde arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz Kanal İstanbul için hareketler başladı. Birçok hissede de bence hareketler var ama bence temkinli olmakta da son derece fayda var. Şu an ortada hiçbir şey yokken hisse fiyatlarındaki hareketler biraz spekülatif olabilir. Yatırımcı arkadaşların canı yanabilir. Bu yüzden de bence hissede ciddi anlamda dikkatli olmaları, adım adım kontrollü, kademeli alımlar veya satımlar yapmalarını ben kendi adıma öneriyorum. Bir şey gerçekleşmeden veya bir şeye kazma vurulmadan yukarı giden fiyat hareketleri gerçekten gördük ki son zamanlarda balon hareketler oluşturabiliyor. Altının sağlam olduğunu düşündüğünüz haberlerden sonra yatırımlara başlamak bence sizler açısından da son derece önemli ve kıymetli olacaktır diye ben cümlemi sonlandırayım arkadaşlar.
Arkadaşlar, Bilenium kanalı olarak emlak konut hissesini analiz ettik, değerlendirdik. Uzun vadede baktık. Uzun vadeli durumunu analiz ettik. Kısa vadeli durumunu da analiz ettik. Hangi seviyeleri geçerse nerelere gideceğini, hangi seviyelerin altına inerse nerelere kadar gelebileceğini anlattık. Herkese iyi günler dilerim.